Gençler hepinize selam. Y K S iki bin yirmi beş sürecimize hazırlanırken yapmamız gereken şeylerden ilki kesinlikle hangi seviyede olduğumuzu belirlemek. Peki hocam bunu nasıl yapacağız? Hadi gelin öğrenelim. Şimdi gençler, Y K S hazırlık sürecimizde tabii ki de yapacağımız planlar, programlar, kullanacağımız teknikler ve taktikler değişecek. Peki bu neye göre değişiyor? Tabii ki benim altyapıma, hedeflediğim kısımlara, sıralamalara, bölümlere göre değişiyor. Ama ondan da önemlisi ben hangi seviyedeyim hocam? Bunu bilmem gerekiyor. Hocam bu seviyeyi nasıl bileceğiz? Tam olarak neyi bahsediyorsunuz? Neden bahsediyorsunuz? Tam olarak şunu söylüyorum. Biz şu anda ilk başladığımız zaman hangi seviyede olduğumuzu, yani T Y T ile başladığımızı düşünürseniz A Y T'yi yeni yeni göreceğiz. on birin üzerine on iki ilk defa göreceğiz ya. T Y T üzerinden bir net analizi, seviye belirleme gibi bir şey yapacağız. Bu nasıl olacak hocam derseniz hemen söyleyelim. Farklı zorluk düzeylerinde güzel yayınlardan üç tane dört tane mümkünse deneme sınavını alıyorum. T Y T denemesi, konu tarama değil, genel deneme sınavı. Elinde olanları da kullanabilirsin. M E B'in kaynağını bir tane kullanabilirsin. Farklı bir dosya vardır elinde, onu kullanabilirsin. Hiç fark etmez. Önemli olan güzel olabilecek. Ne çok aşırı aşırı kolay ne de çok aşırı aşırı zor olmayacak farklı düzeylerdeki dört tane denemeyi aldım. Ne kadar fazla olursa o kadar iyi olur. En azından en kötü ihtimalle de iki tane olsun. Bu denemeyi yapıyorum, alıyorum, süre tutuyorum, çözüyorum güzel bir ortamda. Bunu yaptıktan sonra netlerimi hesaplayacağım ve katıldığım bu deneme sınavlarının toplam netlerini alacağım ve ortalamasına bakacağım. Yani benim yüz yirmi soruluk T Y T sınavında yaptığım iki ve üzeri denemelerde ortalamasına baktığım zaman belli bir sonucum ortaya çıkıyor. yüz yirmi soruda ben kırk beş net mi yapıyorum? O zaman birazcık daha orta düzeyde bir, bir seviyeye sahip olduğumu söyleyerek ben plan ve programlarımı T Y T'ye başlama, A Y T'ye başlama, bunları bitirme, branş denemesi çözme gibi durumları buna göre zaten düzenlemiş olmam gerekiyor. Bu başka ne işe yarayacak? Şimdi bunları yaparken netlerimizi belirledik ya, seviyemizi. Bu denemelerin ders bazında Türkçe, matematik, fen ve sosyal kısmında aslında ders bazında da netlerini bir yere not etmemiz lazım. Bizim için iyi olur. Bunu neden söylüyorum? Çünkü genel anlamda T Y T'de hangi net aralığında olduğumu belirlerken buna ihtiyacım varsa en azından ben bunu diğer branşlarda da yapayım. Yani hocam ben Türkçe'de bölüm denemesine ne zaman başlayacağım? Matematikte nasıl çalışacağım? Zor kaynak mı? Kolay kaynak mı? Bunu nasıl yürüteceğim? Dengesi nasıl kurulur? Bunu öyle belirleyeceğiz. Bunu daha ayrıntılı bir şekilde diğer ders videolarında zaten söyleyeceğiz. Ama burada ne yapmış olacağım?
Evet, genel anlamıyla yüz yirmi T Y T sorusunda benim netlerim kırk olsun, elli olsun, altmış olsun ya da yirmi yirmi beş bandında olsun. Buna göre bir yol çizeceğim kendime. Buna bakarken de hmm, bakıyorum denemelerime, ortalamasında Türkçe'de kaç net yapmışım kırk soruda? otuz net. Süper. yirmi net yapıyorsam farklı bir yol izleyeceğim, farklı bir kaynak kullanacağım. otuz ve üzeri net yaptıysam farklı bir kaynak kullanacağım. Ha, burada şöyle bir şey var. Türkçe ve matematik özeline T Y T için ben burada farklı bir ayrım yapacağım. Yine dediğim gibi bunu ders videolarında ayrıca konuşmuş olacağız branş bazında. Yani ben Türkçedeki kırk soruyu aslında kırk Türkçe üzerinden değil de otuz paragraf ortalama diyelim, on tane de dil bilgisi üzerinden değerlendireceğim. Aynı şekilde matematiği kırk matematik üzerinden değil de otuz matematik, on geometri üzerinden değerlendireceğim. Bunların hepsini ders bazında ayrı ayrı konuşmamız gerekiyor zaten. O yüzden ne yapıyoruz? Hemen mümkünse vakit kaybetmeden en az iki tane olacak şekilde iki, üç veya dört tane farklı T Y T deneme sınavını alıyorum. Süre tutarak çözüyorum. Bunu birkaç haftalık sürece yayabilirsiniz. Eğer ki T Y T netlerim birazcık daha zayıfsa, yirmi kırk aralığında gidiyorsa sen bunu şu an videoyu izledikten sonraki iki üç haftalık sürece de yayabilirsin. Ama bir tık daha iyi yapıyorsan, elli altmış yetmiş civarında geziyorsan daha hızlı yapabilirsin. Bir tık daha üstünde olan arkadaşlar zaten çok daha sık bir şekilde genel T Y T denemelerini başlayacaklar. Onları da yeri geldiğinde konuşacağız. Denemelerimi alıyorum. Belirliyorum ne zaman yapacağımı. Süremi tutuyorum. Yaptığım iki ve üzeri denemenin ortalamasına bakarak bir seviye çıkartıyorum ortaya. Diyorsanız ki bunu yaptıktan sonra kafam karıştığını tam olarak nasıl bir yol izleyeceğim bilmiyorum. Zaten videolarda konuşacağız ama eğer önden soruların cevaplarını almak istiyorsan videoların altına kaç net yaptığını, kaç deneme çözdüğünü yazabilirsin. Buna göre ben videolardan önce yönlendirebilirim. Evet, hazırsak herkes denemelerini ayarlıyor, planlıyor. Sonraki videoda görüşmek üzere.